Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı sizlere tavsiye etmek istiyorum. Bugünkü videomun konusu biraz da kendim hakkımda olacak. Bu hayattan neler öğrendim, daha önceleri ne düşünüyordum gibi bir sohbet konusu seçtim kendime. Biraz da bazılarınızın söylediği gibi hayat hikayem olacak diyebilirim. Bu yaşa geldim, yarım yüzyıldan fazla yaşadım. Arkama dönüp baktığımda neydim, ne oldum, ne olacağım sorusunu farklı bir şekilde ele almaya çalışacağım. Hepiniz de, daha doğrusu benim yaştakiler, çoğunuz bilir, gençliğimizden, çocukluğumuzdan beri nasıl işlendiyse artık o konu, biz yabancıları her nedense kendimizden hep üstün görmüşüzdür. Şöyle örnekler verebiliriz. Adamın yaptığı arabaya bak dersin. Almanın yaptığı şuna bak dersin. Adamın yaptığı makine nasıl yapmış ya dersin falan filan. Bu şekilde hep biz başkalarına hayran olmuşuzdur. Bu Osmanlı'dan beri devam ediyormuş. Batı'ya hayranlık benim burada anlatmak istediğim. Batı'ya hala hayranız. Aslında tarih boyunca Batı, Batı dediğimiz topluluk, Hristiyan topluluğu bu genelde hepiniz de biliyorsunuz. Hem düşman olmuşuz hem de onlara çok hayran olmuşuz. Kendimiz ile büyük çelişki içindeyiz. Saraylarımız da öyle olmuş. Batı'yı düşman kabul etmişiz ama Batı'dan hanımlarla evlenmiş bizim saraydaki eşraf, öyle diyeyim. Batı hayranlığı hala daha devam ediyor. Batı dediğimiz düşman, ben gerçek kelimelerle konuşmak istiyorum. Hakikaten düşman, bizim kültür yapımıza, düşünce ve zihniyetimizin tam zıttı olan kişiler. Batı biz uygarlığız diyor şimdi ama bunlar bir geçici dönem. Biz nasıl yukarı çıktıysak bir tekerlek gibi. Şimdi onlar tekerleğin en tepesindeler. Tekerlek döndüğü müddetçe de şimdi de onlar inerken biz çıkacağız. Biz olmasak da birileri hep inecek ve çıkacak. Şimdi o çağları yaşıyoruz. Batı'nın duraklama çağı, duraklama olduğu halde çok ileri oldukları için bazılarınız diyecekler ki ya böyle duraklamaya can kurban. Doğrudur. Batı'nın zihniyeti başkasını sömürmeye dayandığı için Ali Cengiz oyunlarıyla şimdiye kadar bu refah seviyelerini devam ettirmişler ve hala da devam ettirmeye çalışıyorlar. Batı dediğiniz biliyorsunuz Avrupalı ırkçı. Aslında ırkçılık yatıyor. Hristiyanlık sonra geliyor. Beyaz Hristiyanlar var. Sonra da ikinci sınıf Hristiyanlar var. Nasıl isim veriyorlarsa onu bilemeyeceğim ama o çekirdek üst sınıfa Latin Amerikalılar da Hristiyan biliyorsunuz. Onlara müsaade etmiyorlar. Sadece Avrupalı beyaz ırk o çekirdek kadroda birinci sınıf insan olarak kabul ediliyor. Bu zihniyet olarak böyle, elbette yazılı mıdır değil midir onu bilemeyeceğim ama ben öyle görüyorum ve şimdiye kadar böyle ayrımcı politikalarla refah seviyelerini yükseltmişler. Hep başka kültürleri kendi tabirlerince ötekileri kullanmışlar, kullanmaya devam ediyorlar. Şimdi liderleri Amerika, önceleri İngiltere'ymiş vesaireymiş ama bunların hepsi de birbirleriyle akraba olan, aynı ırktan neredeyse olan topluluklar. Ben dedim ki hani yarım yüzyıldan fazla yaşadım. Bazı değerler vardı. Hepimizin saygı duyduğu, bizde de olması istenilen ve istediğimiz değerler. Hala da o değerler geçerli. O değerler sözde çok güzel, hakikaten güzel. Onlara kimse karşı gelemez ama bu Batı dediğimiz topluluk bu değerleri kendine göre evirerek, çevirerek kullanmıştır ve ötekileştirdiği için diğer toplumları, diğer milletleri bu kelimelerin, bu değerlerin içi boşaldı diğerlerinin gözünde, ötekileştirdiklerinin gözünde. Şimdi tez antitez gibi bir şey olacak bu ama dünyanın kuruluşu öyle. Ben zaten dünya tarihinin üç beş bin yıllık veya on iki bin yıllık olduğuna inanmıyorum. Dünya tarihi çok uzun. Tahminimizden daha uzun olduğunu ben inanıyorum. Dünyada iki türlü insan topluluğu vardır, insan vardır. Bir, birinci sınıf yönetenler, iki, ikinci sınıf köleler. Hala da o sistem devam ediyor, bir şekilde devam ediyor. Zaten bundan iyi bir sistem de hala bulunamadı. Bu sistemin dönebilmesi için yönetenler ve yönetilenler, yani köleler olmak zorunda. Bunu ülke çapına, ülkeler olarak bölmüşler. Eskiden belki daha küçük topluluklar olarak bölüyorlardı. Şiddetle yapıyorlardı bu işi. Bu defa başka taktiklerle bunu sürdürüyorlar. Sonuçta bu köle efendi sistemi hala daha devam ediyor. Şimdi içini boşalttıkları kelimelerden ben bahsetmek istiyorum. Barış kelimesi biliyorsunuz. Herkes barış ister, huzur içinde yaşamak ister ama bu topluluklar barış diyerekten savaşı körüklemişlerdir ve hala daha yapıyorlar. Nasıl yapmışlardır? Tekelleştirmişlerdir savunma sanayilerini. Seni diğer Afrika olsun, Orta Doğu olsun veya başka ülkeler, kendinden olmayanları, yani ötekileri birbirlerine fitne sokarak, aralarına fitne sokarak, savaştırarak hem onları zayıf düşürmüşlerdir hem de onların paralarını çalmışlardır, güçlerini çalmışlardır. Yani birisi barış barış deyince hakikaten o kişiden kaçacaksın. O duruma geldik. Çünkü söyleyene bakacaksın artık. Barış barış deniyor ama savaşı en çok körükleyen o oluyor. Kelimelerin, değerlerin içini boşalttılar barış kelimesinin olduğu gibi. Onlar da çok iyi biliyor. Savaşı kimse istemez ama savaş istiyoruz demiyorlar.
Direkt menfaatimiz var demiyorlar. Barış diyerekten işlerini yüzdürüyorlar ve yüzdürmekteler hala. Demokrasi çok güzel, kimse karşı gelemez. Çoğunluk yönetim sistemi, çoğunluğun istediği kişinin kişiye yetki verilerek o sistemi, o topluluğu refah için çalışması demek. Buna da kimse karşı gelmiyor. Ama bu batı dediğimiz, medeni dediğimiz topluluk demokrasi getireceğiz diyerekten nasıl da demokrasi kelimesinden tüylerimizin diken diken olduğunu benim yaştakiler hep yaşayarak görmüşlerdir ve yaşıyorlar. Çoğunluk yönetimi deyip kendi azınlıklarını iktidara, yönetime getirerek, yani kısaca valilerini atayarak çoğunluğu azınlığı yönettirmişlerdir. Azınlığı ellerinde tutmuşlardır. Çünkü azınlık gücünü çoğunluktan almadığı için efendilerine hizmet etmiştir. Demokrasi kelimesinin içini de böyle ötekiler de boşaltmışlardır. Ötekileştirdikleri topluluklarda, milletlerde değersizleştirmişlerdir. Kendileri için bu değerler elbette çalışıyor, çalışmıştır, çalışmaktadır. Özgürlük diyerekten gelmişlerdir. Özgürlüğü herkes ister. Özgürlük demişlerdir ama o milletleri köle yapmışlardır. Kölelik hala devam ediyor. Biliyorsunuz Avrupa dahi, Avrupa ülkeleri dahi bir şekilde Amerika'nın kölesi, diğerleri daha fazla kölesi. Onlara ödül olarak refah vermiştir bu efendileri. Ama bizim gibi milletlere ötekileştirdiklerinin bütün enerjilerini, bütün hazinelerini soymaktadırlar. İş güçlerini dahi soymaktadırlar. Biliyorsunuz bizim ülkemiz ürünlerini hep ucuza satıyor. Niye? Bizim efendilerimiz işi bilmediği için veya başkalarına hizmet ettikleri için. Efendi dediğim kişiler de bir fabrika sahibi olabilir, bir işveren olabilir. Bu onların beceriksizliği olarak görüyorum ben. Çünkü bir ürününü sen iyi bir fiyata satamıyorsan kölelerini de onların karnını da doyuramazsın demektir ve nitekim ülkemizde olan budur. Sağlık, herkese sağlık demişlerdir ama hastalık pazarlamışlardır. Sağlık adı altında ilaçlar vermişlerdir ama bu ilaçlar sizlere bağımlı etmiştir. Bağımlı olduk bu ilaçlara ve hastalıklarımız kesinlikle tedavi edilmedi. Sağlık kelimesinin içine dahi boşalttılar. Eşitlik diyerek kendilerine eşitlik yapmışlardır. Doğaya aykırı şeylerde eşitlik istemişlerdir. Kadın erkek eşitliği vesaire demişlerdir ama kendileri ayırmışlardır insanları. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf gibisince davranışlarıyla elbette birebir numara vermiyorlar.
Vermediler ama politikalarıyla bunları uygulamışlardır. Bu özgürlük kelimesinin içini dahi boşalttılar. Daha doğrusu eşitlik kelimesinin içini dahi boşalttılar. Kimse kimseyle eşit değil, olamaz zaten. Doğanın kanununa aykırı bu bence. Çok güzel sözler ama evrenin işleyişi dahi öyle değil. Cinsel eşitlik demişler. Aile kavramını yok ediyorlar. Şimdi çocuklar cinsel, kendi cinsel eğilimlerini seçme olanağı vereceklermiş. Eğitim eşitliği deniliyor. Eğitim eşitliğini de kotaları koyarak engellemişler. Eğitimi kendileri almışlar. Diğerlerini istedikleri eğitimi vermişler. Sonuçta bu ülkemizde dahi düne kadar uygulanıyordu. Birkaç üniversiteye belli başlı kesimler eğitim almaya gidebiliyordu. Bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Din özgürlüğü diyorlar. Din özgürlüğü demişler. Daha düne kadar İsveç'te neler olduğunu biliyorsunuz. Saygı göstermek nefret suçudur. Bu yapılan kitabı yakmak nefret suçudur. Bırakın herhangi bir kitabı yakan dahi vandaldır, geridir, geri zekalıdır. Bilgiyi yakan. E bunlar zaten kitapları, kitaplıkları, kütüphanelere yakan bir atanın çocukları. O yüzden bunun içini dahi boşalttılar. Fikir özgürlüğü olarak, din özgürlüğü olarak hep kendilerinin dinini kabul edersen o din özgürlüğü oluyor. Onların fikrini kabul edersen o fikir özgürlüğü oluyor. Başka fikirlere açıkmış gibi, herkes fikrini söyleyebilirmiş gibi gösterip aslında başkasına zarar veren fikirler, ötekileştirdikleri kişilere zarar veren fikirlere izin veriyorlar. Şöyle düşünüyorum da şimdiki yeni nesil yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Bana birçok kişi nasıl Finlandiya'ya gidebilirim, gelebilirim, işte Türkiye'de şöyle kötü şartlar, böyle kötü şartlar diyerek iletişime geçiyor benimle. Elbette herkes gidebilir yurt dışına, gitmek isteyebilir ama ülkeni kötüleyerek, burada şartlar daha kötü diyerek hiç bilmediğin yeri nasıl iyi olarak görebiliyorsun veya biliyorsun? Bunun bir algı olduğunun farkında değil misin? Sen oraya gidersen birinci sınıf vatandaş olacağını mı zannediyorsun? Bu fikri nereden alıyorlar bu gençlerimiz? Biz de aldık. Demek ki dolaylı yollardan algı, televizyon, medya vesaire biz çaktırmadan bize bunları pompalıyorlar ve başarılı da oluyorlar. Ben şuna benzetiyorum bunu. Hani videomun başında da söyledim ya, biz kendi düşmanımıza hayranlık duyuyoruz ve hala da hayranlık duyuyoruz. Hep yönümüzü batı, batı, batı diye bizim beynimizi yıkadılar. Batıya dönmeye çalışıyoruz. Onlar gibi olmaya çalışıyoruz. Bu birazcık da Stockholm sendromuna benzemiyor mu? İnsan katiline aşık olur mu? Sanki bizi yok eden, bizi kim yok etti? Batı yok etti. Osmanlı olarak. Tarih boyunca biz kimlerle hep savaştık? Haçlı seferlerine karşı kim durdu? Kim savaştı? Bizler savaştık. Öyle olduğu halde biz nasıl onlara aşık olduk?
Nasıl onlar gibi olmak istiyoruz? Ve bizi elli kusur yıldır Avrupa Birliği'nde dahi almıyorlar. Yani biz ötekilerdeniz yani. İşin özü kesinlikle alacaklarını zannetmiyorum. Eğer bir menfaatleri yoksa. Zaten biz onlara menfaatlerini verdik bir şey almadan. Gümrük Birliği'ne verdik vesaireyi verdik. Onların sistemini alarak verdik. Onların valilerine içimizde atadık. Bilmeyerek, bilerek. Biz onların zaten boyunduruğu altında yaşamışız. Haberimiz yok. Hala da yaşıyoruz. O soruyu tekrar soruyorum. Stockholm sendromunu biz millet olarak yaşıyoruz. Bizim gençlerimiz niye batıya gitmek istiyorlar? Ben niye gitmek istedim zamanında? Bizi kendi katilimize aşık ettiriyorlar. Kendilerine aşık ettiriyorlar. Böyle bir sistem var dünyada. Bu sistemden kurtulabilir miyiz? Bilemiyorum. Her çıkışın bir inişi vardır deniliyor. Biz mi çıkacağız, onlar mı inecek onu da bilemiyorum. Eşitlik diyerekten bu hayran olduğumuz toplumlar bütün dilleri yok etmişler, ırkları yok etmişler. Hepiniz de biliyorsunuz. Bunu en hayran olduğunuz kuzey ülkeleri dahi yapmış. Farkları yok. Biz bunlar kuzeyde olduğu için belki duyulmamış, kenarda köşede olduğu için. Burada bunlar Sami ırkı var. Bunlar aşağıdan gelerek onları yok ederek, rengeyi çobanlarından bahsediyorum. En kuzeye kadar gidip sıkıştırmışlar, yok etmişler kültürlerini, her şeyini. Hala yaşıyorlar. Biriniz diyebilir ki işte kendi dillerini konuşuyorlar, kendi kültürlerini yaşatıyorlar, kendi hakları var, kendi belediye meclisleri vesaireleri var. Arkadaşlar sen kontrol edilebilir hale getirmişsin. Sana tehdit değil artık. Ondan sonra onlara hakları versen ne olur, vermesen ne olur? O ülkede yaşayabilmesi için o kişilerin oradaki konuşulan dili öğrenmesi lazım. Oradaki konuşulan dil Fince. Kendi dillerini otomatik olarak öğrenemiyorlar. Çünkü kendi dillerinin ona bir faydası yok artık. O yüzden hayran olduğunuz topluma, hayran olduğunuz kesimlerin tarihine iyi bakın. Siyah beyaz değil hiçbir şey. Birisi iyi, birisi kötü değil dünyada bence. Daha doğrusu iyi bildiklerimiz tam tersi olabilir. Stockholm sendromunu yaşıyoruz millet olarak. Son yıllarda elbette buna karşı duruşlarımız var ama onlarca yıl beynimizi öyle işlemişler ki Osmanlı'dan da geliyor, belki yüzlerce yıl diyebiliriz buna. Bunu atıp bunu silmek hiç kolay değil. Biz A sınıfı bir ülke şimdilik olamayız. A sınıfı ülkeler belli, söylüyorum. Beyaz ırk olacaksın, Avrupa ırkı, Hristiyan olacaksın, o kadar. Latin Amerika dedim, onlar da Hristiyan. Hristiyanlaştırmışlar, Afrika'yı Hristiyanlaştırmışlar. Niye onların refahları yüksek değil? A sınıf değiller çünkü. A sınıf ülkeler, Avustralya, bunların kökleri, ataları Avrupa'dan gitmedir. Yeni Zelanda, bu ülkelere iyi bakın. Amerika, Amerika'da içinde eyaletler olarak farklı. Avrupa'dan gelen ataları beyaz ırk. A sınıfı, birinci sınıf vatandaş. Diğerlerin hepsi köle. Bizim durumumuz hakikaten içler acısı. Bizi NATO'ya almışlar ama Avrupa Birliği'ne almıyorlar. Biz onların güvenliğini sağlayan bodyguardlarız yani. Bu sana fazla bile demiş. Kendi paramızla istekli gönüllü olarak onların bodyguardlığını, güvenliğini sağlıyoruz yani. Biz buradan nasıl çıkarız bilmiyorum. Türk Birliği kurmaya çalışıyoruz. Bunu daha önce de yapabilirdik. Tarihte biz gitmişiz Araplara ve Batı'ya yönelmişiz. Belki orada hata yaptık. Sonuçta dünya ırkçılıkla yönetiliyor. Biz bunu anlamamışız. Biz belki çok temiz düşünüyoruz. Onu da bilemeyeceğim ama şimdi Türk dünyasıyla birleşmeye çalışıyoruz. Onu da yaptırmamak için, bu Zengezur koridorunu açtırmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Zaten Araplar bizden nefret ediyorlar. Onu başarmışlar. Eğitim sistemleriyle de hala devam ettiriyorlar. Türkiye'nin hali bunları üst üste koyunca hiç iç açıcı gibi görünmüyor ama bir fırsat önümüze çıktı. Avrupa Birliği, bunlar ihtiyarlıyorlar. Kendi sistemleri, kendi tuzakları oldu. Üreyemiyorlar. Tabii biz yarın Avrupa Birliği çöküyor demiyoruz ama iniş, düşüş devri başladı. Biz bunları göremeyiz ama akıllı politikacılarımız görmeli. Çocuklarımız için daha iyi yarınlar bu şekilde bırakabiliriz. Biz acısını çekmişiz Cumhuriyet döneminde. Cezamızı çekmişiz. Biz cezalandırılmışız. İşin özü. Ben Stalin'i de aptal diyorum. Açgözlü aptal. Bize gitmiş, Türkiye'ye gitmiş, Batı'nın kucağına gitmiş. Bizden toprak talebi yaparak. Atatürk biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda bizim cephanelerimiz hep doğudan geldi. Sovyetlerden, daha doğrusu Rus Çarlığından geldi. O topraklardan geldi. Atatürk Ruslarla iyi geçinmeyi vasiyet etmiştir. Ama bu aptal Stalin Türkiye'yi belki de bilerek Batı'nın kucağına bizi itti. Putin şimdi bunu telafi etmeye çalışıyor. Belki de mecbur kaldı. Telafi etmeye çalışıyor ama paramparça oldu dünya. Rusya dahil buna, Sovyetler Birliği dahil. Şimdi Rusya'ya göz diktiler. Bakalım önümüzdeki yüz yılda dünyada neler olacak? Biz göremeyeceğiz elbette. En azından nereye gittiğini tahmin edebiliriz diyorum. Böyle bir konuyu sizinle sohbet etmek istedim. Batı'nın oyununa gelmeyelim. Hala da geliyoruz. NATO üyeliği olayı Biliyorsunuz gitti birisi iğrenç bir eylem yaptı İsveç'in Stockholm şehrinde, başkentinde, bizim büyükelçiliğimizin önünde. Biz de gittik ona aşırı tepki göstererek, daha doğrusu istediklerini yaparak, zaten adamların istediği bizim böyle tepki göstermemiz, gündeme gelmemiz ve gündemi saptırmamız, gündemin sapılması. Bakın biz onlardan suçlu istiyoruz. Şimdi siz bize suçluları, teröristleri vermiyorsunuz diyoruz. Olay nereye gitti? O suçlar hakkında hiç konuşmuyoruz. Gündemimizi değiştiriyorlar yani işin kısacası. Biz de asıl yapmamız gereken işi unutuyoruz. Unutturuyorlar. Neyse, fazla bir uzun video oldu bu da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız memnun olurum diyorum. Esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.